Başlattım. Açık şu an yayınımız.
Ben içeride miyim ya?
Evet.
Görüştük
Yayınımız şu andan itibaren açılmıştır arkadaşlar.
Ama her tarafı kapattık.
Gelmek isteyenler gelebilir.
Yani tek başına odaya modaya kilitle. Kapıları.
Bakalım. Şu anda evet.
Ama ben arabayı yaptırmadan parayı taşımadan her şeyi yaptırıyor. Yaptırayım işte.
Bir dakika beklesenize.
Ver ver. Bir daha yapmaz.
Hemen YouTube'a geç, hemen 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 hemen. Atmam lazım yayın şeyini. Kim izliyor? Kaç kişi izliyor? Yayın reklamını atmam lazım.
Öyle ya da böyle sıkıntı. Ama ben Batu'ya araba aldırtmayacağım.
Tamam, diğer el atalım.
Batu araba alırsak zaten Batu vermez.
Batu vermez. O için değil. Kavga. Bir de öyle kavga ettik.
Batu başta bırakacak veya bilmez. Batu kendi araba biriktirecek ama sen hiçbir şeye yanaşmadığın için vermez.
Hemen. Ya Akina abim affetsin ya. Bunu böyle kopyalıyoruz. Bunu böyle yapıştırıyoruz. Akina 44'ü siliyorum. HAKUX alt S yazıyorum. Bunu haliyle CTRL-C diyorum. Tamam, işimiz bitti. Bu kadar da yapacağımız her şey. Şimdi yapıştırdık. Hemen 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 hemen. Başlayalım.
Kapattım.
Orada yatacağım lan. Abin senin o gün 11'de gelmiş dükkana. Ben yine 10 olmadan dükkanı açtım.
Bay bay.
Biraz bir şeyler sattım. Adam arabayı kamyoneti getirmiş Oradan yeşile geçti, içki yeşil kahve yapalım mı?
Yok mu hamsi mamsi osi. Benim zaten hatam yok ki. <laughs>
Emrah'ın
Yok mu hamsi mamsi osi.
bilgisayarda oyun oynadı. Bir iki müşteriye bakmış hesabı ortalığı mahvetmiş.
Bakalım.
Dondurma yemiş, yere atmış çubuğunu. Ya o atmış ya Murat'ın çocukları. Ondan sonra veya Mesut'un çocukları. Kola içmiş, bilgisayarın yanında dağıtmış.
Oo, hayır hayır hayır.
Börek yemişler, oraya koymuşlar çubuğu.
Hemen geçelim.
Hiç elini dokunmamış.
Peki kim dokunacak yani?
Bana ne? Gelsin kendisi alsın. Babası yok.
Aga orada o kılıçtan almasaydı
Tamam dükkanla alakası yok.
olur gibiymiş.
Bunlar ne zaman ayrılır bilmiyorum. Ayrılırlar mı? Emrah fotoğrafçı konuşmasını bilmiyor musun? Lap diye konuşunca böyle sıçtığı gibi. Mesut da dangalak. Onun parasını yapar, fitnesini yapar.
Elmsiz.
Sana ne lan?